Geçtiğimiz Nisan ayında Karaman'dan Konya'daki özel bir hastaneye safra kanalındaki taşları aldırmak için giden Kadir Sarıkaya yürüyerek girdiği ameliyattan tabutuyla çıktı. İddialara göre Sarıkaya hastanenin akıl almaz ihmaline kurban gitti. Peki o ihmal neydi?
Hemen hastaneye gittiğimizde bunun çok küçük bir operasyon olduğu, hiç korkmamamız gerektiğini, hastanın işleme alınmasıyla çıkmasının bir saatte biteceği bize söylenmesine rağmen babam 2 civarında operasyona girdi ve saat 4 oldu, hala haber yok. Saat 6 oldu, hala bize hiçbir şey söylenmiyor. Oysa bu işlem esnasında babamı tekrar tomografiye almışlar, tekrar anestezi uzmanlarıyla konuşulmuş ve bundan bizim hiçbir şekilde haberimiz olmuyor. Bize gelip sadece T-tüpün takılması gerektiği, bunun hastanelerinde olmadığını, bizi bir devlet hastanesine sevk edeceklerini, çok minik bir zedelenme olduğunu, işte alınamayan bir taşımız var, bunun için gidiyorsunuz diye bu şekilde anlatılıyor.
Babalarının ölüme terk edildiğini söyleyen aile gittikleri devlet hastanesinde doktorların babanızın hayati riski var cevabı üzerine büyük bir şok yaşadı.
Nasıl T-tüp olmadan benim babam bu işleme alındı? Benim babamı öldüren bir doktordur. Bu bir cinayettir. Ben yürüyerek giden babamı 2 hafta sonra tabutuyla Karaman'a geri getirdim. Özel hastane, ya biz paramızı da hemen iade edeceğiz dediklerinde biz dedik ki yok, hani paralık bir şey değil ama paramızı 2 gün boyunca geçti mi hesabınıza, aman kontrol edin geçti mi, şunu yaptılar. Tamamen ihmaller zinciri olan ve tamamen örtbas edilmeye çalışılan, aman burada ölmesin, nerede ölürse ölsün diye apar topar gönderilen bir hastanın çocuklarıyız. Amaçları ne hastanelerine ne de o doktorun ismine leke gelmesin diye yapılan bir şeydi bu.
Bizim babamız deneme tahtası değil diyerek isyan eden Gülnihal Sarıkaya doktorun verdiği cevapla sarsıldıklarını dile getirdi.
Doktora biz sevk edildikten sonra neden bizim hastanemizde işlem yapılmadı? Neden bizim genel cerrahımız bu açık ameliyatı yapmadı? İşte neden yetersiz malzeme vardı? Ya da madem taş büyüktü, bunlar MR'da tomografide belli oldu. Neden aldın? İşte bunu açık ameliyata sonra da çevirebilirdin diye sorduğunda denemek istedim cevabı bizi çok büyük bir böyle yıkıma uğrattı. Yani bu insan, bu kişi bir insan, bir canlı ve deneme tahtası değil.
Babamın güle oynaya girdiği hastaneden tabutuyla onu aldık. Hastane adı lekelenmesin, işte babam orada masada kalmasın diye bizi apar topar devlet hastanesine sevk ettiklerini düşünüyoruz biz.
Özel hastanenin eksik malzemeyle ameliyata girmesini hastanenin insan hayatına verdiği değerin göstergesi olduğunu söyleyen avukat Başçı, bilirkişi araştırmaları sonucunda mahkemeye başvuracaklarını belirtti.
Eksik materyal ve malzeme eksikliği, Özel hastanenin insan hayatına önem vermediğinin ispatıdır. Hayati önem taşıyan yaklaşık 7 saat geçen sürede ne yapıldı, ne yapılmadı, ne eksik yapıldı, kim kusurlu, kusur oranı araştırılması gereken hususlardır. Şu anda olayın gerçek nasıl vuku bulduğu, kusura ilişkin kimlerin kusurunun olduğunun ispatı açısından tarafımızca bir hukuki uzman görüşü alınma aşamasındadır.
Konu hakkında soru yönelttiğimiz özel hastane iddialara kişisel verilerin korunması hükümlerinin dışına çıkmama gerekçesiyle yanıt vermedi.